Moldova Gagavuzya'da bulunan lise son sınıf öğrencilerimizi Moldova Komrat Devlet Üniversitesi Türk Dili Edebiyatı bölümüne davet ediyoruz. Sizleri Ulusal Türkiye Ulusal Ajansı destekli programlarla Türkiye'ye en az bir dönem eğitim alma noktasında göndereceğimizi ifade etmek isterim. Sizler bizim gönül elçilerimiz olacaksınız ve Türkiye ile Moldova arasındaki eğitim diplomasisini güçlendirmek adına hep birlikte çalışmalar yapacağımızı da ifade etmek isterim.
Komrat Devlet Üniversitesi Türkoloji bölümünde biz Türk dili, Türk kültürüyle ilgili dersler veriyoruz. Türkiye'nin ilişkilerde bulunduğu bütün ülkelerle sizin de aynı zamanda işbirliği yapabileceğiniz anlamına gelir. Bu anlamda Türkçeyi öğrenmek, Türk kültürünü öğrenmek, Türkoloji ile ilgili bilgiler almak Gagauzlara da fayda sağlayacaktır. Yeni yüzyılda bu tür çalışmalar çok önemli. Özellikle müzeler kurmak ve kültürel mirasın yeni kuşaklara öğretilmesi, aktarılması, eğitim alanında ve eğitim dışı alanda bunların yeni yetişecek Gagauz kuşaklara öğretilmesi çok önemli.
Var nasıl söyleyelim, ani bütün dünnedä türkologiya var. Türkologiyanın Gagauziyada olması büyük bir şanstır. Onun için biz lääzım gagauz dilimizi türkologiyanın içindä üürenelim. Sadece türkologiyaylan bir erdä biz gagauz dilini üürenärsek, bizim gagauz dilimiz taa pak, taa gözäl olacek. Ona görä komuşu halkımızın, türk halkımızın, kardaş halkımızın dilini islää bilmää, o demek ki gagauzçayı da pek islää lafetmää.
Bän ukrainalıyım. Birinci kursta üürenerim. Gagauz Türk Filologiya fakültesini seçtim. Çünkü taa derin, taa gözäl istedim üürenmää gagauz türk dilini.
Ben de Ukraynalıyım. Komrat Devlet Üniversitesi'nde okuyorum. Komrat'ı Üniversitesi'ni çok seviyorum, hocalarımı çok seviyorum.
Küçükken ana dilimi üürenemedim. Bu yüzden Türkçe ve Gagauzça bölümüne geldim.
Beki ne zamansa da üüredici olacam, uşakları üüredecäm, beki dä çevirici olacam bu iki gözäl dildä.
Ben Türk Dili ve Edebiyatı bölümünün son sınıf öğrencisiyim. Şu an Türkiye Uluslararası ofisinde asistan olarak çalışıyorum. Bir sene önce bir dönemlik Erasmus programıyla Sivas Cumhuriyet Üniversitesi'ne gittim. Eğitim alıp geri döndüm. Ayrıca Y T B ile yüksek lisans yapmak için Türkiye'ye başvurdum.
Türk Dili Edebiyatı bölümümüzde okuyan öğrenciler, hatta şu an ilk mezunlarımızı vereceğiz. Bunlar TİKA gibi, Yunus Emre Enstitüsü gibi kurum ve kuruluşlarda, yine burayla ilgili ticaret yapan firmalarda çalışabilmektedir. Ayrıca tercümanlık yapabilecek düzeyde eğitim almaktadırlar. Bu bölümde okuyan öğrencilerden başarılı olanlar burslandırılmakta. Hem YÖK tarafından Türkoloji bursları verilmekte. Ayrıca TİKA ve Yunus Emre Enstitüsü gibi kurum ve kuruluşlar tarafından da başarılı öğrencilerin okul ücretleri de ödenmektedir. Dileğimiz burada bölümün sürekli devam etmesi ve bu köprü olarak varlığını sürdürmesi ve daha fazla öğrencinin özellikle Türk Dili Edebiyatı ve Gagauz Dili bölümlerine gelmesini arzu ediyoruz. Saygılar sunuyorum.